Bir tane o ve sen yapalım. Karşı tarafta ne var bakalım. Sonra size bakalım. Karşı tarafta ne geliyor? Tılsım üçlüsü. Bu karşının, <laughs> sizinkinin bu aralar meşguliyeti var. Ciddi meşguliyetler. İş, güç, kariyer, para, bir düzen kurmak, yerleşik bir, kalıcı bir düzen. Bu insan bir güce gelmiş. Yani böyle bir kafa netleşmiş sanki ya da netleşmesine ihtiyacı var. O yüzden daha fazla işe odaklanmış olabilir. Yani özellikle yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği hedefler ve bunun başka insanlara bağlı olması, belki başkalarının onayına, takdirine, belki işte çevresinin, iş arkadaşlarının işbirliğine gibi gibi. Biraz başka insanlara bağlı durumlar var yani. Kararını ya bu insan hakkında, bu insanın yapacakları, kazanacağı para, başarısı, ne bileyim evini düzenlemesi, bir düzeninin rayına oturması, başkaları da buna karar verecek. Ama bu insan da bazı konularda netleşmek için yani bu süreçleri beklemek zorunda. Ve bu süreçler böyle tamamlandıktan sonra sanki rahatlayacak gibi. Yani öncelik belirlemiş aslına bakarsanız ve ya bu öncelikler gerçekleşmeden, tamamlanmadan, sonuca varmadan ben başka neyle uğraşırsam uğraşayım hani onlarda da başarılı olmayacağım. Önce halletmem gereken mevzular var ve başka insanlara da bağlı bunlar dediği bir noktada. Biraz işin içinde şey olabilir. Yani insanlarla hani onları yönlendirici diyaloglar kurmak, birilerine kendini beğendirmek, hani aklını çelmek, ikna etmek yani başka insanları olumlu sonuç alabilmek için. Bunlarla ilgili gündemde bunlar var. Yani gündemde bunun olması da fena bir şey değil. <laughs> Çünkü bunları çözüp rahatlaması gerekiyor. Belki bir süredir askıda kalan ya da beklettiği konular. Hani şunları bir artık halletmem lazım dediği bir şeye gelmiş. Sizin tarafa bakalım. Sizde de Aziz var. Kılıç ikilisi.
Kılıç yaveri. Sizde sanki bu insanla bir konuşma isteği var gibi. Yani ne olup bittiğini öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Detaylarını bilmiyorsunuz galiba. Sizden uzakta bir şeyler gerçekleşiyor. Sizin dışınızda. Ya burada da hemen ilk başta çıktı. Bu insanın tam olarak halletmesi gereken şey ne? Yani bilmiyorsunuz. İşini falan sizden biraz saklıyor olabilir. Hmm, konuşmaları erteliyor olabilir. Hani işim var, meşgulüm falan diye bahaneler buluyorsa siz bunları tam olarak bilmiyorsunuz gibi geldi. Bilmediğiniz için kendi başınıza kalıyorsunuz ve tam cevapları alamadığınız için, net cevaplar alamadığınız için keza bu insanın hayatıyla ilgili sizden bağımsız hem de belki ilişkiyle ilgili aşk, romantizm, duygusal durumunuzla ilgili de belki söylemek, konuşmak istediğiniz şeyler var ama ya bunlara da sanki cevap alamıyorsunuz. Öyle bir şey yapmış ki bu. Arkasını dönüp hani benim şu anda meşgul olacağım işler var diye. Sanki böyle sabretmek zorunda gibisiniz. Biraz konunun dışında bırakılmış gibi hissediyorsunuz. Merak da ediyorsunuz ama hmm, böyle can sıkmak, hani gidip de onu darlamak istemiyorsunuz gibi ya da öyle yapmanız gerekiyor. Biraz kendi düşüncelerinizle, hislerinizle baş başa kalmışsınız. Yani bu insan kaçtığı için başka bahanelerle diyelim ki bahaneler biraz gerçekçi hakikaten ama siz şey durumu düşmüşsünüz. Hmm. Kendi adıma bu insan hakkında bir şeyler düşünüp onu bir yere koyup ona inanmalıyım. Yani onu nereye koyacağınızı o size söylemiyor da siz kendi içinizde bir şeyler düşünüp bir kanıya varıp ya da bir şeye inanmak isteyip okey ben bu insan hakkında artık böyle düşünmeliyim, bu kanıya varmalıyım gibi. Ya bilinmezlikle böyle başa çıkmaya çalışıyorsunuz. Çıkış yolu bu. Çünkü o bilinmezliği aşmanın şu an için karşı taraftan harici olarak alacağınız bir şeyle hani gerçekleşmesi mümkün görünmüyor arkadaşım. Peki karşı tarafa bakalım. Çok böyle şey geldi yani kapalı. Farkındayım ama öyle geldi. Karşı tarafta kupası var. Değnek beşlisi var. Evet.
Bu insanın hayatında fazlalık insanlar var. Bu insanın hayatında fazlalık insanlar var. Kalabalıktan dolayı aşka fırsat bulamıyor diyeceğim neredeyse. Başka insanlar, yani başka bir partner, onu seven biri. Onu seven, onunla birlikte olmak isteyen biri var. Ama hayatında siz de varsınız. Aklının bir köşesinde siz de varsınız. Yani bu bir gerilim yaratıyor herkes için. Sizin için zaten yaratmıştır eminim. Diğer tarafa da böyle ben başka şeylerle meşgulüm falan dediği, ondan da uzaklaştığı bir noktada yani. Bunun bir çıkar yol olmadığının farkında. Yani bu sonsuza dek böyle süremez. Hayatında hep böyle başka başka insanlar aynı anda var olmaya devam edemezler. Belki bugüne kadar öyleydi ama bu insan artık bunun son bulması gerektiğini düşünüyor. Çünkü hiçbir işine yaramıyor yani. Çok işine yarayacağını düşünerek yaptığı bir şey. Hani çok partnerli olmak çok işime yarar gibi. Çok işine yarayacağını düşünerek hareket ediyor ama hiçbir işine yaramıyor. Hiçbir işine yaramadığı gibi bir de üstüne huzursuzluk çıkıyor yani. Hakikaten huzursuzluk, böyle bir sürekli tatava, baş ağrısı. Açıkçası biraz aşka ve ilişkilere yanlış yerden yaklaştığı için aşkın kafasını ağrıttığını falan da düşünmeye başlamış. Çirkin bir laf ettiğimin farkındayım ama biraz öyle. Yani hayatıma işte aşk aldığım zaman, duygusallık aldığım zaman, bir partner aldığım zaman işimden gücümden oluyorum. İşte çok fazla strese giriyorum. Hiç böyle istediğim gibi gitmiyor. Hep böyle sorun, sıkıntı, trip, kapris, kıskançlık. Kıskançlık çok var. Ama hak yani haliyle var yani doğal olarak. Bu insan buna bir son vermek istiyor. Bu keşmekeş, bu karmaşıklığa. Siz böyle daha sakinleşmeye ve kendi sesinizi dinlemeye başladığınız bir sürece geçmişsiniz ama karşı taraf bununla henüz çok sizin kadar yüzleşmediği için ve içine dönüp bakamadığı için bunun baş ağrısını çekiyor diyeyim. Böyle bir aşktan soğuma, yani duygusallıktan ve partnerlikten soğuma var. Siz bu insanla birlikte değilseniz ve bu kişinin hayatında gerçekten başka biri varsa, ki öyle görünüyor. Oradan da çok soğumuş yani. Orayı da bitirmek istiyor, bakın kartlar böyle söylüyor. Ben <laughs> kartların yalancısıyım dermiş. Bitirmek istiyor yani. Çünkü hani çıkmaz bir yola girdiğini, onu artık mutlu etmediğini, sadece sıkıntı getirdiğini Hani sevilmek, beğenilmek, istenmek, aşık olunmak insana sıkıntı getirir mi? İşte olaylara çok ters yönden baktığı için bu ve etrafını hep çok kalabalık tuttuğu için sıkıntı yani sıkıntı getirmiş. Burada bir şeylerin biteceği görünüyor. Gerçekten bir rakibiniz olduğunu biliyorsanız, rakip diyelim ona hadi, parantez içinde. Bu insan yani diğer kişi burayı istiyor, seviyor falan ama bunu da görecek gözü yok yani şu anda. Hatta böyle işi gücü bahane edip oradan biraz sıyrılmak, kafayı dinlemek. Burası da başımı ağrıtmaya başladı falan diyor yani. Çirkin bir laf ama öyle diyor gerçekten. <laughs> Size bakalım. Çark. Ya siz akışta kalın. Akışta kalmak. Ne anlıyorsanız akışta kalmaktan. O kupa şövalyesi. Ne bu? Değnek üçlüsü. Bu insanı çok fazla düşünmeyi bırakacaksınız gibi görünüyor. Ya da bırakmalısınız ya da çoktan bıraktınız ki çoktan bırakmış olabilirsiniz, evet. Çünkü şey olarak görüyorsunuz artık bunu bir hırsa çevirmek istemiyorsunuz. Bir rekabete, böyle bir sürekli kıyaslanma, işte onu kıskanma, başka insanlar var mı bunu sorgulama, bunun giderek takıntıya ve paranoyaya dönüşmesi, sizin içinizi böyle hep huzursuz etmesi. Hiç bunlardan hmm, ya bunlarla baş edecek durumda değilsiniz. Baş etmek zaten istemiyorsunuz. Sizin böyle bir içsel bir rahatlamaya geçişinizi görüyorum. Ya artık hani öyle bir şey ki aman seviyor mu sevmiyor mu, beni istiyor mu istemiyor mu, yok ben öncelikli miyim sonra mı geliyorum falan. Bunlar böyle artık o kadar içinizi bayacak ki yani. Kendi kendinizi yorduğunuzu düşüneceksiniz. Bu insanda da bir yorgunluk var. Kendi kendine yarattığı yorgunluk sizi de yoruyor. Ben sizin böyle hani konular ne olursa olsun, detaylar ne olursa olsun kafanızı kurcalayan bir sürü şey olmuştur sizi yoran eminim ama bunların cevaplarının artık o kadar da önemli olmadığını düşünmeye başlayacaksınız. Şöyle bir şey diyorsunuz yani gerçek bir sevgi varsa aramızda, beni gerçekten sevecekse ve gelecekse okey gelsin. Eğer öyle bir şey olursa başımın üstünde yeri var. Onu hissetmek istiyorum ben. Bunu şu anda hissetmiyorum. Tamam, kendi içime döndüm. Böyle ben onu kestim, attım, bir daha yüzüne bakmam, hayatımdan çıkarttım falan. Böyle bir karar da almış değilsiniz ya da öyle bir şeye ihtiyacınız da yok. O da sizin üstünüzde baskı kuruyor olabilir çünkü öyle düşünmeye çalışmak. Sizde böyle şey var. Tamam bıraktım yani ipin ucunu. Bu kişiyi de kendi haline bıraktım çünkü zaten kendi halinde kalmak istiyormuş. Bunu söylemiş gibi görünüyor ya da belli etmiş gibi görünüyor.
Böyle içinizde bir yerde hani bu insanın size gelmesini istiyor olabilirsiniz. Evet. Ama böyle başka insanları yanında tutarak gelmesini falan gerçekten istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki hani bana aşkını kabul edecekse kendi içinde, bana aşkını itiraf edecekse ve gerçekten bunun üstüne bir şeyler koyup önümüzdeki süreçte hani bu ilişkiyi yaşamayı isteyecekse, böyle biriktirerek, güzelleştirerek, büyüterek, ilerleterek yaşayabileceksek, bu kafayla gelirse okey diyorsunuz yani. O zaman ben de sevgimi vereceğim. Ama şu an için böyle sizde de hani ince bir merakla birlikte kendinizi sakınma ve avutma hali var. Yani avutmak derken kötü anlamda söylemiyorum. Bir şey düşünmeniz lazım, bir şeye inanmanız lazım ki yolunuza o bakış açısıyla devam edin. Böyle bir sürece gireceksiniz gibi görünüyor. Karşı tarafa bir kart daha alayım. Aa, iki kart gelmiş. Oo, Tılsım Kralı, Tılsım Altılısı. Size bakayım. Gene iki geliyordu ama bunu alacağım. Aa, Tılsım Dörtlüsü. Bir tane de şuradan alalım. Değnek Altılısı. Sizin bu insandan yavaş yavaş soğumaya başladığınızı, istediğinizi alamadığınız için, yani istediğini alamamak da biraz şey bir tabir de anlıyorsunuz siz ne demek istediğimi. Yani böyle artık karşılıksız verdiniz belki sevginizi, ilginizi. Bundan yana bir pişmanlığınız, şüpheniz olmasın. Zaten karşılıksız seveceğiz tabii ki ne? Önce pazarlık edip sonra mı seveceğiz? Önce zaten karşılıksız severiz. Sonrasında bakarız karşılığı yok. İçimize atar gideriz yani, ne var bunda? Böyle bir kafadasınız siz sanki. Ve bu insanı elde etmeyi bir hırs haline getirmiyorsunuz. Ama kendinizi, kendi değerinizi yükseltmeyi, kendinizi savunmayı, kendinizi böyle değerli kılmayı, kendinizi yüceltmeyi bir hırs haline getirmeniz gerekiyor diyeyim. Yani hak edene hak ettiği gibi davranmak. Böyle şeyler söylemek istemiyorum. Biraz sert oluyor. İnsan ilişkileri böyle matematiksel şeyler, formüller gibi basit değil ama bunu biraz yapmalısınız. Biraz içinize böyle kapanıp kendinizi dışarıya kapatıp buradan elinizi ayağınızı ufaktan çekip eğer ki böyle gelmeyeceksen hani ben de senin peşinden koşmayacağım dediğiniz, kendinizi bu şekilde yücelteceğiniz bir sürece girmeniz gerekiyor ya da gireceksiniz. İsteseniz de istemeseniz de diyeyim. Aslında böyle yaptığınız için her zamanki gibi Hep böyle olur. Değeriniz yükselecek, kıymetiniz anlaşılacak. Siz böyle kıymetim bilinmiyor. Ben kolaylıkla böyle verdikçe, sevdikçe, duygumu paylaştıkça, sevgimi paylaştıkça karşı taraf bunu garanti görüyor diyorsunuz ya. Bu da kötü bir şey değil. Bu normal insan psikolojisi yani. Bunu her zaman bunun farkında olup bunun ötesinde bir şeyler yapabilen insan sayısı çok az. Biliyoruz hepimiz. Hani buna göre hareket etmek sürekli taktik yapmak anlamına gelmiyor ya da ilişkinin, aşkın samimiyetinden bir şeyler götürdüğü anlamına gelmiyor. Sizin böyle bir duruşunuz olacak. Böyle bir duruşunuz olduğu için ve karşı tarafın da gerçekten bir şeylerden başı ağrıdığı için neyin onun için değerli olduğunu, kıymetli olduğunu anladığı bir süreç başlıyor yani. Ben bu kadar niye kendimi kaos içinde buldum? Neden bu kadar başım ağrıyor? Neden bu kadar stres hissediyorum? Hani bunun rahat ve güzel olması gerekiyordu. Beni mutlu etmesi gerekiyordu. Hayır, etmiyor. Neden? Çünkü ben yani yanlış şeylere inanıyorum ve inandığım şeyler doğrultusunda hayatıma yanlış insanları çekiyorum, yanlış ilişkileri çekiyorum, onlarla yanlış şeyler yaşıyorum. Sonlandırmak istiyorum burayı. Çünkü bende de zaten bitti yani. Buna karşı bir istek bitti. Böyle davranma isteği bitti. Siz böyle hak edene hak ettiğini vereceğim diyorsunuz ya. Yani karşı tarafta diyor ki ben de hak edene hak ettiğini vereceğim yani. Böyle ama hak etmek beni çok sevdiği için ona karşılığını vereceğim gibi değil hani. O yüzden diyorum ya yanlış bir tabir kullanmayayım diye. Hani biri benim için çok fedakarlık yaptı, o yüzden onu sevmem gerek. Bu hak etmek mi? Aşk böyle bir şey değil. Ee, yani içinde gerçekten olmak istediği yerde olmak. Kendisine de hak ettiğini vermek yani. Kime kıymet veriyorsa, kime böyle çekiliyorsa, kime karşı duygusu varsa aslında onun için çabalamak. Yoksa böyle bir pazarlık gibi işte beni çok seven insanla birlikte olacağım ama olamadın işte, ne oldu, olamadın yani. Karşı tarafta böyle bir şey var.